Bir süredir video çekmiyordum. Ee, bugün bir tane daha çekelim dedim. Ee, konumuz gene Covid. Ee, Covid dünyada azalmama trendinde. Bu pandemi tabii. Pandemi dünya enfeksiyonu demek. Bunun azalıp azalmadığını, daha doğrusu yatışıp yatışmadığını nasıl anlarsınız? Vaka sayılarına bakarak dünya genelindeki sayıya bakmamız lazım. Bu bir dünya salgını. Dünya genelinde hala artış trendi sürüyor. Güney Amerika kasılıp kavruluyor zaten. Bunun dışında İran'da, İspanya'da, bir sürü başka ülkede yeniden artış trendi oldu. Ee, Amerika bundan birkaç gün önce üst üste üç gün şu ana kadar açıklamış olduğu en yüksek sayıları açıkladı. seksen bin civarı. İnanılmaz. Ee, ülkemizde de bin civarında işte, binin biraz üstü, şimdi biraz altına indik, plato çiziyor. Tabii binin altına inmesi, dokuz yüzlü küsürlerde seyretmesi, hani binler, bin küsürden binin altına düştük diye bir psikolojik rahatlama sağlayabilir çok çok. Onun dışında e, gerçekten hani halk sağlığı, epidemi açısından, epidemiyoloji açısından bu bir rahatlama sağlamaz bizim için. Bir kere şunu düşünmek lazım. Yaz ayları malum. Yazın işte artık herkes biliyor. Güneş ışığı virüs üzerine kırıcı bir etki yapıyor. Sıcaklık virüs için kötü. Kuru sıcak yerler virüse uygun değil. Tam tersine soğuk nemli yerlerde virüs daha kolay yaşıyor. Hani yazın zaten bir azalma trendi bekliyoruz ama biz buna rağmen hani dokuz yüzlerde sürdürüyorsak bu platoyu, çok daha aşağı inemiyorsak kışın Eylül'den itibaren işte kapalı mekanlara geçtikçe, havalar soğudukça başımız daha büyük derde girecek demektir. Hala sosyal mesafe, maske deyip duruyoruz. Maske çok önemli. Bir arkadaşım geçen şöyle bir yorum yaptı arkadaşlar. Dedi ki, e, komik de bir yorum aslında. Anıl dedi, bu maske e, sütyene benziyor biraz dedi. Hani takanı rahatsız ediyor ama mahalle baskısıyla takılıyor gibi falan. Hakikaten komik bir yorum, benzetme. E, ama ben buna katılamayacağım. Bir kere maskenin hani ciddiyetiyle uygun bir şey değil. E, insanın maske takmama gibi bir özgürlüğü yok. E, sütyen takam, takmayabilir. Kim ne isterse yapabilir. Ama <clears throat> maske takmama özgürlüğü yok. Bazı insanlarda şöyle bir algı var. Ee, işte ya, takmıyorsan benim tercihim. Senin tercihin olmaz kardeşim. Sen nasıl toplum içinde yaşıyorsan, topluma muhtaçsan, topluma muhtaç mısın? Tek başına hayatını sürdürüyor musun? Şimdi bir başka fırıncıdan ben geçen gün ekmek almaya kalktım. İçeri girdim gene Karadeniz'le. Herifin maskesi yok kardeşim, takmıyor musun dedim. Ben takmıyorum dedi. Sen dağın başında yaşıyor olsan, diğer insanlarla iletişimin olmasa böyle bir tercihin olabilir. Ama sen bana ekmeğini satarak yaşıyorsun. O zaman takacaksın, eşek gibi takacaksın. Tamam, mesele bu. Maske takmama özgürlüğü yok. Toplumda yaşıyorsun. Nasıl ki indirip altını, şortunu, köşe başına kakanı yapamıyorsun. Maskeyi de takacaksın. Tamam, mesele bu. Maske sosyal mesafe. O yüzden bu tür gevşetici yorumlar benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar.
Ee, tabii ki insanlar sıkıntıda. Kim ağzında sürekli böyle dolaşmak ister? Ben cerrahım. Benim hayatımın önemli bir kısmı maske takıp ameliyat yap- yaparak geçti. Alışığım. Öldürücü bir şey değil. Tabii ki rahatsız edici bir şey. Ben de bir sürü şey özledim. Kendi özgürlüğümü özledim. Ama katlanacaksınız. Toplumun içinde yaşıyorsan kardeşim, başkalarıyla etkileşimin varsa katlanacaksın. Tek başına değilsin. Abi senin özgürlüğün yok burada. Kırmızı ışıkta durmama özgürlüğün var mı? Var mı? Heh. Şimdi bir sürü şeyi özledik. Ben daha tatile gitmedim, muhtemelen de gitmeyeceğim. İnsanlar bir resimler paylaşıyor. Ay denizi çok özledim, kumu çok özledim. Her sene Fransız Rivierası'nda tatil yapıyorsun çünkü sen sanki, değil mi? Ha, özle. Özle. Yoğun bakımı özleme de. Neyse arkadaşlar, ben de bir sürü şeyi özledim. İnanın yani hakikaten işte meslek gereği çok fazla uçak yolculuğu yaptım hayatımda. Senede otuz, otuz küsür, bazen kırk olurdu. Git gel işte o şehre bu şehre, bir kız, yurt dışı, daha az, çoğunlukla yurt içi. Uçak dünyanın en rahatsız şeyi. Özledim, nefret ederim uçaktan. Nefret ederim, hala ederim. Vallahi onu özledim. Uçak berbat bir şey. Kim bir yere hızlı gitmek amacın olmasa yanına hayatın boyunca görmediğin insanların dip dibe sana bacağını macağını değmesine izin verirsin. Öyle pozisyon kim ister bunu? Dip dibe. Herifin nefesi kokuyor. Belki seninki kokuyor. Herkes için rahatsızlık verici. Onu bile özledim. Onu bile özledim. Tamam mı? Uçak, uçak berbat bir şey. Özlenir mi? Şimdi uçak demişken uçak anılarım da aklıma geliyor. Mesela Amerika'ya bir gün iki bin on yılında bir ailece seyahat ediyoruz. Koskoca jumbo jette doktor çıkmadı. Bir vakit yolculuğun yedinci sekizinci saat işte anons manons bir doktor ihtiyacımız var. Kimse kalkmıyor. Ben kalktım gittim. Artık çok da sevmem böyle şeyleri. Genelde başkaları kalkar. Kalkınca ha derim, hiç bana ihtiyaç yok. İlk defa bana bir ihtiyaç oldu ya uçakta. Hep başkaları kalkar. E, vallahi kalkmadı kimse. Ben de gittim. İşte hostesler beni yaşlı bir hastaya götürdüler. Damar yolu açılmış, idrar sondası var falan. Öğrendik. Bu ileri evre bir prostat kanseri, Amerika'ya bir te- özel bir tedavi için gidiyor. Sonda tıkanmış, ürosepsis yani idrar yolu kaynaklı ağır bir enfeksiyon geçiriyor. kırk derece ateşi var falan. Neyse. Damar yolu zaten vardı. İşte e, uçakta sağlık çantaları var. Oradan işte ateş düşürücü, ampul enjeksiyon bilmem. Sondayı açtık zaten. Mesele çözüldü sondayı yıkayınca falan. Neyse işimi yaptım, oturdum. Ee, sonra hostesler geldi beş on dakika sonra. İşte doktor bey bizden bir isteğiniz var mı falan. Ya dedim ne hiç düşünüyorum işte. Fantazi şu malt viski var mı falan. Ya ne istediysem geldi önüme. Acayip bir şey. Ondan getir, bundan getir. Bir itibar gördüm. Uçakta havyar yedim ya. Türk Hava Yolları uçağı. Vallahi varmış ha. Business'e bile vermiyorlar galiba. Kendileri mi? Neyse.
Ee, tabii her zaman uçakta doktor olunca işler böyle yolunda gitmiyor. Bir kere Trabzon uçağında başıma bir iş geldi. Ee, iç hatlar çok uçunca insanların nereye seyahat ettiğini aşağı yukarı kestiriyorum. Hakikaten o kadar çok gittim ki bir yerlere defalarca defalarca aynı şeyleri. O uçağın yolcusunu tanıyorum. Beni gözüm bağlasalar, ya bazı şeyleri çıkarım ama çoğunu çıkarırım. Gözüm bağlasalar, bir uçağa oturtsalar, Anıl nereye gidiyor bu uçak? Büyük olasılıkla tahmin ederim. Ee, mesela Konya uçağı da saniyede anlarım. Bir sürü böyle orta ve yukarı kilolu adam, sakin adamlar, kadınlar, herkes sakin. Adamlar böyle şöyle bıyıklı, Ömer Şerif bıyıklı, e, hafif tombul, beyaz tenli, böyle oturuyor herkes, sakin oturuyor. Öyledir. Tamam, İç Anadolu uçakları genelde böyle. Trabzon uçağına bin, herkes yay. Herkes böyle tedirgin. Sağa sola bakıyor falan. Popoları koltuğa değmiyor, böyle gergin. Daha heyecanlı adamlar çünkü. Canları test, çok acayip. Bir gün gene Trabzon'a gidiyoruz. Bunların online check-in'de de canı test. Daha check-in açılınca online check-in lap diye yapmışlar. Orta koltuk kaldı bir ort-, on yedinci sıra falan. Neyse bindik. Yanıma iki tane adamcağız. Belli Trabzonlu. Hele sağımdaki Trabzon vitrini böyle. Trabzon demosu adam yani. Ee, böyle sinirli falan bakıyor böyle. Devam tedirgin, sağa sola bakıyor. İşte hostes anons yapıyor. Ee, uçağımıza hoş geldiniz diyor. Kemerlerinizi şöyle bağlayın. Ee, bu her anons cümlesine bir cevap veriyor. Yani bilmiydik sanki falan böyle. Bir an işte Trabzon'a gidiyoruz. Ha, iyi ki söyledim, bilmiydik falan diyor. Bir anda da bana bakıyor. Yani esprisinin onaylanmasını istiyor falan. Hiç bakmıyorum. Dergi okuyor gibi yapıyorum falan böyle. Neyse uçak kalktı. İşte bir on on beş dakika geçti. Servis arabaları koridora çıktı. Sonra hemen geri çektiler. Anons yapıldı. İşte uçağımızda doktor var mı? İşte sağa sola bakın falan. Biri kalkar falan diye. Neyse bir daha bir, kimse kalkmadı. Bir daha yapıldı falan. Yanımdaki yolcu tabii buna uyanıktı ha. E, baktı bana, e, hemşerim sen doktora benziyorsun dedi. Ha, doktorum dedim. E hadi bakalım dedi. Şimdi siz de mi doktorsunuz dedim. Yok ben değilim de dedi, ben gelirim seninle falan. Tamam ben bana yardım edecek. Neyse işte hostesi çağırdık. Zaten başka da çıkmaya ne yapacağım bakacaksın. İşte kuyruğa gittim. Kuyruk tarafında bir yerde sorun var. Hostes aldı götürdü beni. Ee, uçakta bir cenaze varmış. Belli ki hatırlı birinin cenazesi. Yakınları, akrabaları arka uçağın kuyruk kısmında bir sürü koltuğa oturmuşlar. Zaten baştan beri uçağın arkasında bir ağlama sesleri falan geliyordu. Ee, belli ki hatırlı bir insan. İnsan ne kadar nüfuzluysa, hatırlıysa, biraz da zenginse o ağlayan o kadar çok oluyor tabii. Ee, bir kadıncağız üzüntüden artık bayılmış yere, e, yatırmışlar bunu. Konversiyon dediğimiz şey bu. E, konversif atak, konversiyon, histeri denen şey. Tamam, böyle ciddi bir tablo değildir, kendiliğinden geçer. Ama öyle bir şey ki hasta o kadar kötü görünür ki yakın etrafı telaşa düşer. Şimdi kadın yere yatmış sımsıkı, gözleri kapalı, elleri kenetlenmiş, dişleri böyle, elleri sımsıkı yumruk.
Belli, daha ilk görüşte anlıyorsun. Kendi haline bırakırsan da geçer. Genelde bu hastalara da iyi bir muayene yaparsın. Hani hasta muayene edildiğine, dikkate alındığını hisseder. Ondan sonra işte kolonyalı mendili burnuna koyarsın falan. O kolonya, alkol üst hava yolunu biraz tahriş edince hasta ister istemez gözleri yaşararak böyle işte gözünü açar falan, ayılır, iyileşir. Sen de büyük bir mucize gerçekleştirmiş gibi olursun falan. Yani iyi, işimiz kolay. E, muayene ettim. Tansiyonu, nabzı bilmem ne normal. Şimdi yanımdaki, bu benim Trabzonlu sağ yanımdaki de benle geldi. Ben muayene yaptı, yapıyorken arada bir diyor ki bana, e, gözlerine ışık tutmayacak mısın? Gözüne bakacak mısın? Işık tut diyor. Gözüne ışık tut diyor arada falan. Ben buna cevap vermiyorum. Etrafta ışık var mı falan. Şimdi bunu duyuyor yakındakiler. Tabii hepsi Trabzonlu. Adamın kafadalar. Yani ışık tutmamayı bir eksiklik gibi gördüler muhtemelen. Şimdi ışık yok mu falan. Ben dedim ışığım yok. Hani göz fenerim yok. Ee, bu cevval herif Trabzonlu uçuş görevlisi bir erkek, erkek hostes. O da mı Trabzonlu nedir? Onunla da anlaştı. Ee, dedi ki fener getir dedi doktor bey, fener getirin dedi falan. Şimdi oğlan fırtına gibi gitti erkek hostes. Ya elinde bir fenerle geldi. Alet çantalarında var herhalde uçakta, bilmiyorum. Yani şöyle hırsız feneri tabir ettiğimiz işte Maglite şu boyda bir fener. Ee, içinde üç dört beş tane halojen ampul var falan. Şöyle bir baktım, hani uçağa mı yol gösteriyor bu, ne halt ediyor. Bunu hastanın gözüne tutsan kör olur zaten. on saat göremez. Şimdi başka yok mu dedim, daha küçük falan. Yok dedi. Şimdi yanımdaki hapı da olur diyor. Bunu tut diyor. Aldı feneri bana veriyor falan. Yok dedim kardeşim, bu olmaz. Hasta yakınlarına falan anlattım. İşte dedim bu işte şöyle bir şey, sinirsel bir şey. Şimdi gözünü açacak dedim, merak etmeyin. Kadın da ama inat etti, açmıyor gözünü. Böyle kasılmış duruyor. Ben kolonyalı mendili basıyorum burnuna. Bu yanımdaki tut bunu diyor falan. Hasbinallah diyorum içimden. Neyse biraz daha kolonya döktüm kağıt mendile. İyice şöyle daha kuvvetli bir burnuna bastırdım. Bir tahriş etsin, gözünü açsın. Hakikaten işe yaradı. Kadın böyle ağlayarak uyanır bunlar. Ağladı falan. Gözlerinden yaş akıyor. Açtı gözünü. Ha bu, bu arada hah dedi, gözünü aç dedi. Feneri bir çaktı yanımda. Kadın bir de ay dedi, gözüne fener çaktı. Tak gene kapattı. Bu feneri elime tutuşturdu, kaçtı. Gitti yerine. Lan yani uyandırdığımız kadın bir daha kasıldı falan o ışıkla. Ya, madem gözüne tuttun sorumluluğu al kardeşim. Elime tutuşturdu gitti. Çok acayip adamlar. Ya uçakta her şey böyle yolunda da gitmiyor arkadaşlar. Vallahi bu kötü uçak yolculuklarını bile özledim. Ne yapalım yani? Covid işte bu bizi bir takım şeylere mecbur etti. İşte bazıları şu kafada arkadaşlar. Diyorlar ki madem bu işten kaçış yok. Tamam mı? Şimdi madem olacağız, olalım kurtulalım. Bir, olup kurtulup kurtulmayacağım. Bak ölüm oranı düşük. Ama iyileşenlerin ne kadarı tam iyileşiyor, ne kadarında Ne kadar ay süren solunum sıkıntıları oluyor. Bunları bilmiyor insanlar. Çok uzun süre devam eden e, nefes darlıkları oluyor. Bazıları aylarca hala geçmeyen hastalarımız var ya. Mart ayında enfekte olup. Yani bunun bir kere olup da kurtulsam bunun garantisi yok. Tamam, bir bu. İki, e, birçok enfeksiyon vücuda girdiğinde birçok mikrop bir antikor cevabı oluşturur. Bağışıklık cevabı. Antikorlar ileride bu mikrop girerse bunu tanır. İlerideki karşılaşmalarda bağışıklık, vücudun bağışıklığı kendiliğinden biz bunu fark etmeden yok eder. İşte bu Covid, koronavirüs bir antikor cevabı hastaların çoğunda oluşturmuyor. Bu çok kötü bir şey. Kalıcı bağışıklık söz konusu değil. Ayrıca hani binde sekiz çıktı Türkiye'de, yüz elli bin kişide yaptılar çalışma. Binde sekiz antikor cevabı oluşmuş genel popülasyonda. Oysa çok daha fazla insan bu virüsle karşılaştı. Karşılaşanların çoğu antikor oluşturmadı demek ki. Ve bir çalışma yapıldı. Diyor ki orada da antikor oluşan, Covid'le karşılaşıp antikor oluşturan insanlar da birkaç ay sonra bakıldığında bunların antikor düzeyleri çok ciddi azalmış. Tamam mı? Mesele bu. Yani bir kere olup kurtulma diye bir şey yok. Ayrıca bu virüsten iyileşsen bile bu ileride insan vücudu bu virüsle ilk defa karşılaşıyor. Bak, milyonlarca yıllık insan evrimsi ilk defa karşılaşıyor. Bu muhtemelen ileride bir takım otoimmün hastalıkların daha artmasına yol açacak. Bunun daha, daha şimdiden, bu bir yıl olmadı bu mikropla karşılaşalı insan. Daha şimdiden bunun bulguları var. beş yıl sonra, on yıl sonra nelere yol açacak belli değil. Tamam. Şimdi madem öyle o zaman şimdi olalım. Kardeşim, bu virüs insandan insana geçtikçe insan da sürekli insanın bağışıklığı virüs tokatlıyor. Nasıl virüs sana zarar veriyor? Bağışıklık da virüsü zayıflatıyor. Yani bu dolanacak, dolanacak, dolanacak. İnsanın bağışıklığı bunu bir yere gelecek, artık çok sıradan bir virüs haline getirecek. O yüzden öldürücülüğü bakın giderek azalıyor. Hastalık artıyor. Türkiye'de mortalite azaldı. İyi kötü önümüze çok etkin olmasa da bir aşı koyacaklar. Riskli insanlar aşılanacak en azından. Çok etkin bir aşı olacağına inanmıyorum. Ama riskli insanlar aşılanır, bu bulaşıcılığı azaltır. Öyle veya böyle bir antiviral çıkar önümüze konur ve kendi bağışıklığımız da bu virüsü zayıflatıyor. Bu yüzden mümkün olduğu kadar geç yakalanacaksın. Evet, yakalanacaksın çok büyük olasılıkla ama mümkün olduğu kadar geç. Arkadaşlar bu yüzden e, herkesten biraz daha fedakarlık istiyoruz, bekliyoruz. E, biz hastanede çalışanlar sizin bu konuya gösterdiğiniz duyarlılık kadar kendimizi koruyabiliyoruz. Kendimizi karşımıza çok fazla Covid'li insan çıkarsa, her gün Covid'le karşılaşınca biz, bütün doktorlar adına konuşuyorum, sağlık çalışanları, sırf doktoru değil, hemşire, yardımcı personel, herkes, laborant, büyük risk altında bu insanlar. Bu yüzden Bu sağlık çalışanlarının yaptığı fedakarlığın birazını da siz yapın lütfen. Ee, elinizi biraz da siz taşın altına koyun. Herkese sevgi, saygılar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ee, Covid hakkında, maske hakkında, toplumda yaşamanın kuralları hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne olur videonun altında görüşlerinizi bildirin lütfen. Bu bir etkileşim, hep söylüyorum. Burada benim şu kadar izlenim, bu kadar izlenim derdim yok. Ben kendimi ifade ediyorum. Kalıcı bir şey koyuyorum. Eğleniyorum. Topluma çok zararlı bir şey yaptığımı da düşünmüyorum ama sizi de görüşlerinizi merak ediyorum. Herkese sevgi, saygılar.